Mehmet Moğoltay, Çalışma Bakanı, yıl 1994, bir açıklama yapıyor, bir demeç veriyor gazetecilere. Aynı dönemde Kemal Kılıçdaroğlu da SSK Genel Müdürü. Mehmet Moğoltay, şimdi onu hemen bulurlar, o küpürü ekrana yansıtırlar. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Maaşların ödenmesi lazım. Ayın biri itibariyle. Mehmet Moğoltay diyor ki, ne ödeyeceğim diyor işçi emeklisinin maaşını. Niye ödemeyeceksin? Sanki babasının tarlasından bir şey bağışlıyor sanki.
Yaşadık ama bunları.
Yaşadık bunları. Diyor ki ben diyor emekli maaşlarını verirsem bunlar gider kurban alır kurban keser diyor. Şaka değil ha.
Doğru.
Gençler bilmez.
Tabii.
Zannediyorlar ki işte 20-25 yaşında olan insanlar <coughs> 94. 94'ten bugüne ne geçmiş? 6 yıl oradan 2020'de 30 yıl geçmiş. Yani bugün 30 yaşında olan genç kardeşimiz mevzuyu bilmez.
Doğru.
Daha 1 yaşındaydı, 2 yaşında, 3 yaşında olanlar var. 30-35 bilmez yani. Biz biliyoruz. Kurban kesecek diye emekli maaşını ödemiyor. Halbuki işin aslı o değil. O birkaç tane küpür var. Hızır onları hızlıca ver.
Onları bir verelim.
Ne onlar biliyor musun Yusuf Alavarda? Ben nasıl ödeyeyim diyor Kemal Kılıçdaroğlu emekli maaşını. Ödeyemiyorlar.
Öyle deme ya, 16-17 bin lira yılda şey verecek.
Tam ona geleceğiz.
Ha, eyvallah.
Hesap uzmanı beyimiz. Şimdi diyorsun ki ya sen SSK'yı batırdın. Benimle ne alakası var diyor mesela. Ben hükümet değilim, genel müdürdüm diyor. Sonra Uğur Dündar'la programa katılıyor. Siz çok iyi bir hesap uzmanıydınız. Siz çok başarılı yönettiniz falan diyorlar. Böyle bir övgüler diziyorlar.
Hiç hesap uzmanlığına falan gitmeye gerek yok sevgili Turgay Güler. Kemal Kılıçdaroğlu 2009 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olduğu dönemde, ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın o konuda efsane bir konuşması vardır mecliste. Kemal Bey diyor ki beni İstanbul'a belediye reisi seçtiğiniz takdirde 2009 yılının fiyatlarıyla belediye başkanı olarak hükümet AK Parti'de olduğunu bildiği halde her aileye, gariban olan aileye 600 lira destek sunacağız diyor. O zamanın 600 lirası şimdinin 6000 lirası falan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi onlarda, İzmir onlarda, Ankara onlarda. Elinizi tutan var, hadi verin.
Aha.
Yani Aydın'da her çiftçiye bir tane traktör verecekti Özgür Özel.
YouTube servis sağlayıcısından görüntüleri kaldırmışlar şimdi. İnanmayacaksınız ama CHP döneminde, belediye döneminde Aydın'da her çiftçiye traktör. Aydınlılar aldınız mı traktörünüzü?
Soruyorlar buna ya ya diyorlar işte dikkat, Özgür Özel diyor ya dikkat çeksin diyor, öyle bir şey söyledik diyor.
O zaman sizi böyle dinlemek lazım.
Vahim bir şey var, onu konuşacağız ama şunu gördün mü Yusuf Alabarda?
Biliyorum onu. Meşhurdur o.
Bu meşhur.
Tabii meşhurdur.
Bu ara işte Kılıçdaroğlu'nun da sözleri var, nasıl ödeyeyim falan filan diyor. Ödeyemiyorlar, para yok, para.
Şimdi tamam.
Para yok. Bak buraya dikkat. Para yok. Ödeyemiyorlar. Konuyu sulandırıyor. Diyor ki ya kurban kessinler diye mi vereyim falan diyor.
Çünkü ödeyemiyor.
Ödeyemiyor. Şimdi bugün ne yapıyor? Seccadeyi, ben ısrarlıyım o konuda. Seccadenin üzerine ayakkabılarıyla basıyor. Birinci de görmedim diyor. Kalabalıktı diyor. Kalabalık olmayan kısımları var. İşte burada. Bir sürü falan. Bilerek basıyor. Çünkü PKK işbirliği, Kandil açıklamaları, HDP'nin seçim bildirgesi ve dahası bunaldı. Çok ciddi oy kaybı var. Çok ciddi. Fikri Sağlar, onu görmüşsündür canlı yayında.
Gördüm.
Şirin Payzın'a diyor ki
Birinci parti AK Parti deyince Şirin Payzın çok üzüldü bu duruma.
çok üzüldü. Aldık mı onu bilmiyorum ama.